Herkese merhaba arkadaşlar. Daha önce Instagram adresinde paylaşmış olduğum Veliler çocuklarıyla futbol konuşmasın postunun açıklamasını bu videoda sizlere detaylı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Eğer bu videoyu babanız, anneniz ya da sizin maçlarınızı, antrenmanlarınızı izlemeye gelen abi, abla, amca, dayı, dede kim varsa eğer onlar bu videoyu izlemiyorsa sizlerden ricam bu videonun linkini onlara atalım. Onlar özellikle izlesin. Tüm velileri anlıyorum. Çocuğunuzun iyi olmasını, gelişim göstermesini, daha iyi yerlerde olmasını istiyorsunuz. Bu çok normal. Çocuğunuz sizin ciğerinizden bir parça. Ona karşı tarafsız olmanız çok mümkün değil. Tüm velilere söylüyorum. Siz maç izlemeye gittiğinizde, çocuğunuzun antrenmanı izlemeye gittiğinizde bir çocuk üzerinden takımı izlersiniz. Bir çocuk üzerinden hocayı tanırsınız. O çocuk da sizin çocuğunuzdur. Siz maç izlemeye gittiğinizde çocuğunuz üzerinden takımı değerlendirirsiniz. Çocuğunuza yaklaşımıyla hocayı değerlendirirsiniz. Bunu da anlıyorum. Tarafsız olmanız mümkün değil zaten. Ancak bu tarafsız olmama durumu kendi çocuğuna karşı en iyisini isteme, daha iyisini yapabilme, ona yardımcı destek olma noktasında ben bu işi, bu konuyu doğru yapmadığınızı düşünüyorum. Çocuğumuzun iyiliğini isterken, ona yardımcı olmaya çalışırken ona yaptığımız fedakarlıkları anlatıyoruz ve bu çocukta baskı oluşturuyor. Bir baba çocuğunu antrenmana götürürken ya da bir maça götürürken, bak çocuğum işten koştur koştur geldim, izin aldım, daha eve gitmedim, yemek yemedim, işte seni antrenmana götürmeye çalışıyorum, bak işte yeni krampon aldık. Çocuğu antrenmana daha odaklansın, daha iyi gelişim göstersin, çocuk antrenmana özen göstersin, önemini kavrasın, daha iyisini yapsın diye bu şekilde yaklaşımlar, bu şekilde cümleler kullanılıyor çocuğa karşı. Bunu da çocuğun iyiliği için, çocuğun gelişimi artsın diye yapılıyor. Ama bu konuşmalar, bu yaklaşımlar çocuğu iyiye götürmüyor ve maalesef baskıya sokuyor. Baskı altında çocuk kendisini rahat hissedemiyor zaten. Bunu daha rahat anlatabilmek için şöyle bir empati yapabiliriz. Her sabah evden çıkıp işe gidiyorsunuz. Bu esnada çocuğunuzun size şunu söylediğini farz edin. Baba lütfen bugün iyi çalış. Bak sen iyi çalışmazsan evimize para gelmez. Para gelmezse ben okula kitaplarımı, defterlerimi, kalemlerimi alamam. Kulübe gidemem, krampon alamam, faturamızı ödeyemeyiz, karnımız aç kalır, yemek alamayız, gezemeyiz, tozamayız. Senin baba çalışman lazım, İşine dikkat et. Sakın orada kötü bir hata yapma da, kovulma da bizim paramız eksilmesin ve ihtiyaçlarımızı alalım. İşine lütfen dikkat et baba. İşini iyi yap baba. Sakın patrondan, diğerlerinden laf yeme. Dikkat et ve İşin önemli baba. Siz bu şekilde işe gittiğinizde ve her sabah bunun yaşandığını, işten dönüp geldiğinizde çocuklarınızın baba bugün nasıldın işte, hata yaptın mı, patron sana kızdı mı gibi sizi soru yağmuruna tuttuğunu bir düşünün bakalım. Siz buna uzun süre maruz kaldıktan sonrasında artık işe giderken çocuklarınızın söylediklerinden dolayı daha baskılı, daha tedirgin olacaksınız. Çünkü çocuklarınızın söylediği sizin kulaklarınızda çınlayacak ya da işte bir işi yaparken bu aklınıza gelecek. Ve belki bu uzun süre devam ettiği takdirde çok severek, eğlenerek, keyif alarak gittiğiniz işten artık sıkılmış olacaksınız. Artık çalışmak istemeyeceksiniz belki de. Sadece o parayı kazanmak için zorunluluk, mecburiyetlikten dolayı gideceksiniz. Ben mecburi bir şekilde kulübe gelen, takıma gelen oyuncudan olduğunu biliyorum. İlk zamanlarda eğlenerek geldiği kulüpte artık yaşadığı baskıdan dolayı çocuk kopma noktasına, ayrılma noktasına geliyor. Ve bunun da sebebi çok masum bir şekilde baba, anne, abi, amca, dayı ya da dededir. Çocuğa iyilik yapmak isterken, yardımcı olmak isterken onu sıkıntıya sokuyoruz. Onu futboldan, takımdan, hocadan uzaklaştırıyoruz. Sizlerden ricam, çocuk zaten siz istiyorsunuz, çocuk yaptığınız fedakarlığı, kıymeti bilsin de futboluna, kulübüne, takımına önem versin istiyorsunuz. Çocuklar zaten sizin hangi şartlarda ona krampon aldığınızı da, hangi şartlarda onu kulübe gönderdiğinizi de zaten biliyorlar ve anlıyorlar. Ha bilmiyorsa da anlamıyorsa da bir süre sonra anlayacaktır. Bazı velilerimiz ise çocuğu her fırsatta övüyor. Her yaptığı her pozisyonu, yaptığı her çalışmayı antrenmandan sonra, maçtan sonra aferin oğlum sen iyiydin, şunu çok iyi yaptın, zaten şundan daha iyi oynuyorsun, bence senin oynaman lazım. Her şeyde bir övgü, her şeyi bir alkışlama gibi durum söz konusu oluyor. Yine bu da çocuğun aşırı özgüvenli olmasını ve artık bir noktadan sonra kendi gelişimini tamamladığını düşünmesine sebep oluyor. Çocuklarda şöyle bir durum var. Çok iyi olduğunu söylerseniz çocuk sonra şunu söylüyor. Ben zaten en iyisiyim. Babam böyle söylüyor. Ben çok iyiyim zaten. O yüzden artık benim de çok da çalışmama ihtiyaç yok. Ben zaten iyiyim. Şu antrenmana gitmesem de bir şey olmaz. Şu antrenmanda kendimi çok zorlamasam da olmaz. Ben şu maçı kötü oynasam da ki ben yine çok iyi oynuyorum. Ben bir sonraki maç yine oynarım. Çocuklarda bu düz mantık durumu vardır. Eğer siz çocuğunuzun sürekli iyi olduğunu söylerseniz çocuğun artık gelişimi duracak.
Performansı düşecek. Belki de performansı düştüğünden dolayı hocası başka birini onun yerine oynatacak ve artık çocuk zaten ben en iyisiyim ama başkası oynuyor. Hoca yanlış yapıyor. Belki de takıma karşı, arkadaşına karşı ve hocasına karşı durumu da değişecek. Bunun bir başka boyutu var. Eğer çocuk yeteri kadar hazır değilse, takım içerisinde ilk 11'i, ilk 8'i hak etmeyecek durumdaysa veli başka birisiyle çocuğunu kıyaslamamalı. Bak oğlum, sen daha iyi oynuyorsun ama hoca bunu oynatıyor. Bence sen ondan daha iyisin. Sen kesinlikle ondan daha iyi çalışıyorsun. Sen şut atabiliyorsun, o atamıyor. Sen ondan daha çabuksun. O senin kadar kuvvetli değil. Sen daha iyisin ama hoca onu oynatıyor gibi bir yaklaşımda çocukla konuşulursa, yani çocuk kendi mevkisindeki bir arkadaşıyla kıyaslanırsa çocuk yine bir süre sonra şunu düşünecek. Evet, ben hak ediyorum ama hoca hak etmeyen birisini oynatıyor ve burada artık çocuk hem kendi mevkisinde oynayan arkadaşına hem de hocasına karşı soğuma durumu, belki saygısızlığa varacak bir seviyeye geçebilecek yaklaşımlar içerisinde de bulunabiliyor. Buraya kadar anlattıklarımızı toparlamak istiyorum. Birincisi, fedakarlıklarınızdan asla bahsetmiyorsunuz. İkinci olarak şımarıklığa, çalışmayı engelleyecek kadar sürekli bir övmeye alıştırmıyoruz. Üçüncü olarak da çocuğu kendi mevkisinde oynayan başka bir arkadaşıyla da yine asla ve asla kıyaslamıyoruz. Hocanın kararlarını da çocuğun yanında kesinlikle konuşmuyoruz. Bir diğer konu da çocuğunun özgüvenini yok ediyorsunuz. Velilerimiz çocuklar yine daha iyi öğrensin, daha çabuk gelişsinler diye onların eksikliklerini, onların hatalarını oyun içerisinde, antrenman içerisinde kendi gözlemledikleriyle beraber söylerler. Oğlum bak, sen topa sert vuramıyorsun, sen çalım atmıyorsun, uzun pas yapmıyorsun, şunu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun. Çocuk sürekli buna maruz kalınca da yine düz mantıkla şunu söylüyor, şunu düşünüyor. Ben yetersizim, ben kötü oynuyorum, ben başarısızım diye düşünüyor artık. Bu da çocuğun futbol hayatıyla başlıyor özgüvenini yok etmeye ve bu özgüven kaybı okula da, mahalleye de, aileye de, sülaleye de yansıyor. Veliler genellikle çocuklarının eksikliklerini çocukları gelişsin diye, bu eksikliklerini düzeltsinler diye söylerler. Ama siz çocuğun annesi ve babası olduğunuz için o sizin söylediklerinizi asla ve asla kabul etmeyecek zaten. Çünkü onun gözünde siz hocası değil, antrenörü değil, annesi babasısınız. O yüzden sizin onlara söylediğiniz tüm şeyleri asla kabul etmeyecek.
Karşı çıkacak, inat edecek ve bir süre sonra zaten siz bunları söylüyorsunuz diye yanınızdan kaçacaklar, konuşmak istemeyecekler. Sizinle futbolu konuşmak istemeyecekler büyük ihtimal, size anlatmayacaklardır. O yüzden çocuk zaten sizi antrenör olarak görmüyor. Biliyor ki sen onun babasısın, onun annesisin. Asla dediklerine değer vermeyecekler. O yüzden siz bırakın onu da hocası çözsün. Başıma geliyor, veli kendi çocuğuna sürekli söylüyor. Çok topla çok oynuyorsun, çok defa topa değiyorsun, top kaybı yapıyorsun, daha erken düşün. Bunu söylüyor sürekli ve çocuk da bunu her defasında kabul etmiyor. Hayır baba, işte şöyle, arkadaşlarım göstermiyor, pas atacağım yeri bulamıyorum ya da kimse pas istemiyor gibi hep bir bahane, mazeret üretiyor. Ya da bir süre sonra yarış noktasına geliyor. Babası çocuğuna diyor ki sen topla çok oynuyorsun, daha erken oynaman lazım. Çocuk babaya diyor ki baba sen sanki yapabilirsin, gel sen dene bak nasıl zor olduğunu göreceksin gibi inatlaşma noktasına geçebiliyor. Aynı çocuğa ben bunu söylediğimde çocuk hocam dikkat edeceğim, düzelteceğim diye cevap veriyor. Şimdi dediklerinize inanmayacak, dediklerinizi kabul etmeyecek ve düzeltmek için de kullanmayacaklarsa konuşmanızın bir manası da yok. Eğer gittiğiniz kulübe, hocaya güveniyorsanız zaten çocuğu bırakın, antrenmanını izleyin, maçını izleyin, yorum yapmayın. Eğer teslim ediyorsan bir hocaya karışmayacaksınız. Karışıyorsanız o hocaya göndermeyeceksiniz, o kulübe göndermeyeceksiniz. Buradan tüm velilere tekrar söylemek istiyorum. Çocuğunuzla futbol konuşmayın. Tabii ki de bu bahsettiğim futbol çocuğun kendi takımı, kendi kulübüyle alakalı olan futboldan bahsetmeyin. Yoksa Süper Lig'den konuşun, Dünya Kupası'ndan, Şampiyonlar Ligi'nden, her şeyden konuşabilirsiniz. Ama çocuğun takımı, çocuğun takım arkadaşları ve çocuğun hocası ile ilgili çocukla konuşmuyorsunuz. Toparlamak için çocuğunuza yaptığınız fedakarlıkları anlatmayın. Onlar zaten bilirler, anlarlar ya da daha sonra fark ederler. 2. Çocuğunuzu aşırı özgüvene yönlendirmeyin. Aşırı özgüven çalışmayı keser. Aşırı özgüven başkasına saygısızlığa yol açar. Aşırı güven gelişimi durdurur. Üçüncü bir konu, çocuğu kendi takım arkadaşlarından biriyle asla kıyaslamayın. Ve dördüncü konu, çocuğunuza asla olumsuzluklarını, eksikliklerini söylemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Tüm velilere teşekkür ediyorum. Yine tüm oyuncularımıza da başarılar diliyorum. Sağlıklı oyuncu veli ilişkisi iyi performansı ortaya koyar. Tabi doğru antrenör ve antrenmanlarla beraber. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyoruz. İyi çalışmalar.